Masterchef 2019 ve Survivor 2020'de yarışan Yasin Obuz, Şeyma Subaşı ile Miami'de bir araya geldi. Birlikte partiye katılan ikili geceden pozlar paylaştı. Yasin'in Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma'yı etiketlediği paylaşımda yenge kelimesi ise Ilıcalı'nın yeni sevgilisini kızdıracak cinstendi. Yasin Obuz Miami'ye uçtuktan sonra uzun süredir Mısırlı iş adamı Muhammed ile yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen Şeyma Subaşı ile birlikte bir partiye katıldı. Acun Ilıcalı'nın programlarında sıklıkla yer alan Yasin Obuz'un kendisinden 2 yaş küçük Şeyma Subaşı'na yenge demesi takipçilerini şaşırttı. Şeyma'yı yenge diyerek etiketleyen Yasin, durumun farkına varınca paylaşımını hızla kaldırdı. Attığı her adımı paylaşan Şeyma Subaşı'nın Yasin'le olan fotoğrafını sayfasında paylaşmaması ise sosyal medya kullanıcılarının dikkatinden kaçmadı. Öte yandan iş adamı olan Mısırlı aşkıyla sarmaş dolaş pozlarını sık sık Instagram hesabından paylaşan Şeyma Subaşı şu sıralar tabiri caizse aşk sarhoşu. Subaşı seninle kraliçe gibiyim dediği sevgilisine sevgisini göstermek için farklı bir yol denemiş ve koluna aşkının ismini dövme yaptırmıştı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.